Koronavirüsle mücadele kapsamında verilen 17 günlük tam kapanmanın ardından Baskil otobüs sefer saatlerinde değişikliğe gidilmiş, değişiklik sonucundaysa seferlerin azalmasından dolayı yoğunluk yaşanmıştı. Yoğunluğun önüne geçilmesi adına Baskil Belediyesi yeniden otobüs seferlerini düzenledi. Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında tam kapanma sürecinde otobüslerde belirli sayıda yolcu taşınması yönünde karar verilmişti. Elazığ Baskil Belediyesi pandemi dolayısıyla almış olduğu kararla otobüs seferlerinde değişikliğe gitmiş, sefer sayılarının az olması nedeniyle yoğunluk yaşanmış ve mağduriyet oluşmuştu. Baskil Belediyesi yeni otobüs seferlerine düzenleme getirdi. Bu düzenlemeye göre sefer saatleri şu şekilde oldu. Baskil hareket saatleri 7, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Elazığ hareket saatleri 8, 9, 12, 14, 16, 17 ve 18.